Sağlıklı güzel bir cumartesi günü dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, bugün de Medikal'de sağlığınızı ilgilendiren iki önemli konuyu ele alıyoruz. İşte bugünkü Medikal'in konuları.
Medikal bu hafta kanser hastalığını ele alıyor. Reflüsü olanlarda yemek borusu kanseri riski nedir? Akciğer kanseri kimlerde görülür? Hangi yakınmalara yol açar? Tüm yönleriyle yemek borusu ve akciğer kanserlerinin tedavi yöntemleri, tedavide kapalı ameliyatların yeri, kan kanserleri ya da diğer adıyla hematolojik kanserler ne gibi belirtilere neden olur, nasıl tedavi edilir? Kemik iliği nakli hangi hastalara gerekir? Bugün Medikal'de.
Sevgili izleyiciler, bugün Medikal'de akciğer kanserini ve yemek borusu kanserini konuşacağız. Özellikle yemek borusu ve akciğer kanserinde risk faktörlerini, teşhis ve tedavi yöntemlerini ve kapalı ameliyatları ele alacağız. Bu konuda Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı, aynı zamanda Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Hasan Fevzi Batırel stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi isterseniz hastalıklara biraz sonra gelelim. Yayın önceki sohbetimizde değindiğimiz konudan başlayalım sohbetimize.
Evet.
Göğüs cerrahisi çok bilinen bir branş değil. Daha çok göğüs hastalıkları uzmanları biliniyor. Siz göğüs cerrahisi uzmanları olarak, cerrahlar olarak ne tür hastalıklarla ilgilenir, ne tür ameliyatlar yaparsınız?
Teşekkür ederim bu sorunuz için. Aslında göğüs cerrahisi 1940'larda Türkiye'de kurulmuş bir branş. 45'lerde ilk Ankara Tıp tarafından kurularak oldukça ciddi bir ekip oluşturularak yapılmış. Fakat daha sonrasında sanatoryumlarda daha fazla uygulanan tüberküloz cerrahisi olarak uygulanmış bir branş. 90'lardan sonra da çok hızlı bir gelişim gösterdi. Dünyadaki trendle beraber olarak ve şu anda göğüs cerrahisi göğüs boşluğu içerisinde kalp hariç her şeyle ilgilenen bir branş. Yani akciğer, yemek borusu, göğüs kaburgalar, diyafram, mediasten dediğimiz iki akciğer arasında yer alan bölge, akciğer zarı ile ilgili problemler. Bunların hepsi göğüs cerrahisinin ilgi alanı içerisinde.
Gelelim esas bugün ağırlıklı olarak işleyeceğimiz konu yemek borusu kanseri ya da özefagus kanseri.
Evet.
Ben daha çok yemek borusu kanseri diyeceğim. Daha çok biliniyor ama zaman zaman özefagusu da kullanalım.
Evet, daha zor tabir.
Nedir, nasıl bir kanserdir, ne sıklıkta rastlanır?
Yemek borusu kanseri iki ayrı ana hücre tipi var. Bunlardan bir tanesi Batı dünyasında çok sık görülüyor. Adenokarsinom dediğimiz salgı bezlerinden kaynaklanıyor. Diğer tipi ise yassı hücreli kanser dediğimiz yemek borusunun içini döşeyen hücrelerden kaynaklanıyor ve bizim ülkemizde daha sık görülüyor. İlk adenokanser dediğimiz yemek borusu kanserleri reflüye bağlı oluşuyor. Çoğunlukla ciddi reflüye bağlı oluşuyor. Ülkemizde bu kanser oldukça nadir. Midemizdeki helikobakter sıklığı sebebiyle büyük oranda ona bağlanıyor bunun az olması. Squamous hücreli kanser ise sigara içimine bağlı, alkol alımına bağlı. Aynı zamanda da çok aşırı sıcak çay veya sıcak gıda tüketilmesine, yanmış gıdalar tüketilmesine bağlı olarak gelişiyor.
Peki belirtileri nedir? Bir kişide eğer yemek borusu kanseri var ise hastalığın ilk zamanlarında bu nasıl anlaşılabilir? İlerleyen dönemlerde kişinin sıkıntıları herhalde biraz daha üzücü boyutlara gelebilir.
Doğru. Yemek borusu kanserlerinde ilk belirti genellikle bir takılma şeklinde kendisini belirtiyor. Yemek borusunun içindeki boşluğun %70'i tıkanmadan maalesef belirti de vermiyor. Daha hafif bir tıkanıklıkta çok bir belirti hissetmiyoruz. Ama bir ufak takılma yemek borusundaki ilk belirtilerden biri olabilir. Yaşlı hastalarda biraz fazla tükürük üretilmesi de ilk belirtilerden birisi olabilir. En önemli belirtisi bazen ağrılı yutkunma da olabilir. Hafif yutkunurken bir acı hissedilmesi. Aynı bir sert bir gıdanın yenmesi sonrası yemek borusunda bir acı hissedilmesi gibi ilk buna benzer belirtiler olabilir. Bu tip bir durumda hemen doktora başvurmak gerekir. Özellikle risk faktörleriniz varsa.
Şimdi biraz önce takılmadan bahsettiniz. Takılma dediğiniz nedir? Yutma zorluğu mudur?
Yutma zorluğunu kastediyorum. Ama tabii yemek borusu kanseri insanlar birçok kişide yutma zorlukları olabiliyor.
Evet.
Yemek borusu kanseri genellikle 60 yaş üstü hasta grubunun kanseri. Daha genç hasta grubunda çok daha nadir görüyoruz. Ama bizim kendi hasta popülasyonumuzda bayanlarda, doğuda özellikle aşırı sıcak çay tüketimi, aynı zamanda etten zengin gıda, sebzeden fakir gıda yenilmesi. Bunlar nedeniyle 40-50'li yaşlarda gördüğümüz hastalarımız da var tabii.
Şimdi aşırı sıcak çay dediniz. Aşırı sıcak olan her türlü herhalde gıda zararlı.
Sadece çay değil, gıda tabii ki.
Peki çorba da herhalde değil mi? Türk toplumunda çorba içme alışkanlığı da çok olduğu için soruyorum.
Evet. Şöyle söyleyebiliriz, yani doğuda bizim doğu bölgemizde yassı hücreli kanserin sık olmasının sebebi özellikle kıtlama çay içiliyor. Ve kıtlama çay içildiğinde karıştırılmıyor çay şekerle. Halbuki karıştırmak ısıyı düşürüyor bir miktar. Aynı zamanda bölge soğuk olduğu için tamamen fokur fokur kaynarken bardağa dökülüp içiliyor.
Normalde 60 derece, 65 dereceyi geçmemesi gerekiyor aslında içtiğimiz şeylerin zarar vermemesi için yemek borumuza.
Biraz önce özellikle bir tipinin reflüyle ilintili olduğunu söylediniz.
Evet.
Reflünün süresi önemli midir burada? Bir kişide ne kadar zamandan beri reflü olup olmadığı?
Şimdi reflü, gastroözofajiyal reflü dediğimiz mideden yemek borusuna asit kaçışının olması. Sadece asit değil, bazen safra da kaçabiliyor. Bu iki sıvının kaçışı sonucunda yemek borusunun içini döşeyen hücreler bir müddet sonra yanmaya karşı gelmek için mide hücrelerine benzemeye çalışıyorlar. Buna Barrett tanımlayan, bu durumu tanımlayan Barrett, Doktor Barrett'in adı verilerek Barrett özofagus, yemek borusu problemi deniliyor.
Hı hı.
Bu sorun ülkemizde az. Bunun sebebi Batı ülkelerinde Helicobacter pylori çok az. O yüzden mide asiditesi çok yüksek. Çok ciddi yanıyor yemek boruları reflü olduğu zaman. Bizim ülkemizde ise Helicobacter pylori çok sık olduğu için mide asiditemiz biraz düşük. Ona bağlı reflüde yemek borusundaki hücre değişiklikleri çok az oluyor. O yüzden ülkemizde adenokanser, gerçek yemek borusu adenokanseri oldukça nadir.
Tanıyı nasıl koyuyorsunuz?
Eğer böyle bir durum olursa hemen endoskopi olmak lazım. Endoskopide tümöral belirti kendisini gösteriyor. Çok çok erken aşama değilse muhakkak gösteriyor.
Peki diyelim ki bir kişi endoskopi yapıldı ve endoskopide bir reflüye bağlı bir yemek borusu kanseri ya da yemek borusunun kendi hücrelerinden olan bir kanser saptandı. Böyle bir durumda tedaviye yaklaşım nasıl oluyor? Yemek borusu kanserinin cinsi önemli mi, evresi önemli mi?
Her iki cinste de ameliyatın veya ilaç tedavisinin aşamasına göre rolü var.
Hı hı.
Ama tabii burada önemli olan aşaması hastalığın. Bazen çok erken aşamada başlıyor, bazen çok küçük bir tümör uzak bir yere sıçramış olabiliyor. Genellikle erken aşamada yakalanan tümörlerde ameliyatla tedavi öneriyoruz. Özellikle ilk iki aşamasında, 4 aşaması var yemek borusu kanserinin.
Hı hı.
İlk iki, üçüncü aşamada ise önce ilaç tedavisi sonra ameliyat verebiliyoruz.
İlaç dediğiniz kemoterapi mi kastediyorsunuz?
Kemoterapiyi kastediyorum.
Evet.
Evet, hastalara açıkladığımız gibi hasta ilaç tedavisi olarak ifade ediyoruz. Kemoterapi veya radyoterapi alıyorlar önce, sonra ameliyat oluyorlar.
Peki
Ama ilk üç aşamada ameliyatın rolü var.
ameliyata gelelim. Ameliyat ilk 3 aşamada önerilebilir hastaya dediniz. Kapalı yöntemi konuşmak istiyorum size.
Evet.
Nedir kapalı yöntem? Şimdi bir de aslında tıbbi adı da var. Torakoskopik özofajektomi.
Doğru.
Buna tabii ki halk arasında bunu söylemek çok zor. Yemek borusu kanserinde kapalı ameliyatlar diye ben sorayım.
Doğru.
Ne tür bir ameliyat yöntemi bu?
Yemek borusu kanserinin ilk ameliyatı 1910'lu yıllarda yapılmış. Daha sonra 1950'li yıllarda daha standart teknikler gelişmiş.
Hı hı.
1990'lardan sonra da kapalı ameliyatlar çok ön plana çıktı. Torakoskopik özofajektomi dediğimiz özellikle göğüs boşluğu içerisinde yer alıyorsa yemek borusu kanseri, göğüs boşluğundaki yemek borusunun çevresindeki lenf bezleriyle birlikte 3-4 tane küçük delikten, yani 1,5-2 santimlik kaburgalar arasında açılan deliklerden tamamen serbestleştirilmesi demek. Bu konuda biz ilk kapalı ameliyatımızı 2004 yılında yaptık. Daha sonra değişik teknikler tabii gelişti zaman içerisinde. 2007-2008'de sadece göğüs değil, karın bölgesini ve göğsün ikisini bir araya getiren bir başka ameliyat çıktı. Minimal invazif dediğimiz, yani kapalı Ivor Lewis adı olan özellikle bir ameliyat çıktı. Onu da ilk kez Türkiye'de geçen sene biz gerçekleştirdik. Bu konuda tabii kapalı ameliyatın birçok avantajı var. Bunlardan en önemlisi hastanın daha az ağrı duyması. Travma daha az oluyor. Büyük kesilerden kaçındığımız için hasta daha çabuk iyileşiyor. Daha rahat hayat kalitesi oluyor. Sorunlar daha az çıkıyor. Ölüm oranlarında da düşmeler bütün risk şeylerde belirtilmiş. Yemek borusu kanseri ameliyatları çok ciddi riskli ameliyatlar, açık ameliyatları. %5 civarında bir ölüm riski var en iyi merkezlerde. %10'u bulabiliyor bazen bu riskler. Tabii yani bugün bypass ameliyatının riski %1,5 civarında, ölüm riski %5 çok.
Bu risk niye yüksek? Hani sanki bypass'ta risk daha yüksektir gibi insan düşünüyor önce. Hani yemek borusunda risk daha az olabilir gibi bir mantık yürütüyorsunuz.
Çünkü hem göğüs boşluğu hem karın boşluğu açılıyor.
Hı hı.
Bütün gastrointestinal bağırsak sisteminin şekli değiştiriliyor. Mide yemek borusunun yerine konuluyor. Hastaların özellikle akciğer problemi çıkma ihtimali yüksek oluyor.
Hı hı.
Hastalık ameliyata bağlı değil ama zatürreye veya akciğer problemine bağlı olarak kaybedilebiliyorlar.
Şimdi kapalı ameliyat dediniz.
Evet.
Kapalı ameliyat geçiren bir kişi yemek borusu kanseri nedeniyle hastanede ne kadar kalması gerekebilir?
Evet. Eğer bir sorun çıkmazsa genellikle 8-9 gün içerisinde taburcu ediyoruz.
Yoğun bakımda kalmayı gerektiren bir dönem oluyor mu acaba?
Kapalı ameliyatlarda genellikle yoğun bakımı almıyoruz.
Hı hı.
Açık ameliyatlarda 2 gün civarında yoğun bakımda tutuyoruz.
Ve hasta farz edelim ameliyat geçirdi. Açık ya da kapalı ameliyat. Ne zaman yemek yemeye başlayabiliyor? İki ameliyat arasında bir fark oluyor mu?
Evet, bu hastalar ameliyat öncesi yemek yiyemeyen hastalar. Çünkü yemek borusu tıkanmış tümöre bağlı olarak.
Hı hı.
O yüzden gerçekten çok hasret oluyorlar yemek yemeye. Ameliyattan sonra bir sorun çıkmadığı sürece 8. günden itibaren yemek başlıyoruz. 7-8. günde bir ilaçlı film dediğimiz ağızdan bir kontrast madde içiriyoruz hastalara. Kaçak olmadığına emin oluyoruz. Herhangi bir iyileşme problemi olmadığına. Ondan sonra yemek başlıyoruz kendilerine.
Kapalı ameliyat tekniğini özellikle göğüs cerrahisi alanına giren başka hangi hastalıklarda uygulama şansınız var?
Yani günümüzde 2000'li yıllardan sonra bir göğüs cerrahinin ameliyat sayısının %50'si kapalı ameliyatlardan oluşuyor. Benim de kendi pratiğimde bu %60-70'lere çıkıyor. Çünkü bir müddet sonra kapalı ameliyat çok daha rahat geliyor size. Ekrandan yapıyorsunuz ameliyatı ve hastada 2-3 tane delik açtığınız için çok daha çabuk iyileşiyor hastalar. Burada akciğer ameliyatları yapabiliyoruz. Diyafram ameliyatları yapabiliyoruz. Göğüs boşluğu içerisindeki bütün açık yaptığımız ameliyatların hepsini kapalı olarak da yapabiliyoruz hemen hemen.
Şimdi Türkiye'de akciğer kanseri de çok yaygın.
Evet.
Akciğer kanserinde de kullanıyorsunuz herhalde uygun vakalarda.
Doğru, kullanıyoruz.
Peki biraz akciğer kanserini son 4 dakika içinde sizinle konuşmak istiyorum.
Evet.
Akciğer kanserinin tipik belirtileri var mıdır? Yoksa biraz griple ya da sigara içen bir kişi benim işte öksürüğüm, sigara öksürüğü diye belirtileri önemsemeyebilir mi?
Erken aşama akciğer kanseri belirti vermiyor genellikle. Bazen çok nadir belirtiler olarak öksürük olabiliyor. Eğer kan tükürme gibi bir belirti varsa genellikle hastalık ilerlemiş, daha merkezi hale gelmiş oluyor. Çok nadiren erken aşama bir kanserde kan tükürme görüyoruz. Bazen özel hormonlar salgılıyor tümörler ve elde, parmaklarda çomaklaşma, eklem ağrılarıyla da belirti verebiliyor erken evre bir akciğer kanseri. Erken evre akciğer kanseri dediğimiz evre 1 akciğer kanserinde kapalı ameliyatlar çok rahatlıkla uygulanabiliyor. Evre 1 akciğer kanserinde gerçekten çok da iyi sonuçlar elde ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir tarama çalışması var sigara içenlerde. Akciğer kanseri tespit edildiği zaman erken aşamada 1 santimin altında kurtulma şansınız %90'ın üzerine çıkıyor. Bizim ülkemizde de önümüzdeki dönemde tarama çalışmalarının yapılıp yapılmaması konusunda bir karar verilecektir. Çok ciddi riskli bir popülasyonumuz var. Çok sigara içen bir popülasyonumuz var. Genç bir hasta insan grubumuz var. Akciğer kanseri önümüzdeki yıllarda ciddi olarak artacak.
Şimdi ekran başında bizi izleyen kişilere aslında görevimiz bizim medya olarak hem bilinç yaratmak hastalıkların tanısı tedavisi konusunda hem de bir yandan da korunma yollarını öğretmek.
Evet. Evet.
Yemek borusu kanserinden ya da akciğer kanserinden korunmak isteyenlere ne gibi önerileriniz olacak?
Bir göğüs cerrahı olarak tabii en önemli konu önce iki hastalık içinde sigara içilmemesi gerekiyor. Sigara içilmediği takdirde akciğer kanserlerinin %90'ı ortadan kalkacaktır. Yemek borusu kanserlerinde de yine benzer bir sigara içmemek son derece önemli bir önleyici önleyici durum. Aynı zamanda aşırı sıcak çay veya aşırı sıcak gıda tüketimi, yanmış gıda tüketimi, bunlardan kaçınılması lazım. Dengeli bir diyet yapılması lazım. Sadece et, hamur işi veya şeklinde beslenilmemesi gerekiyor. Akciğer kanseri için sigara dışında bazı başka maddeler de var riskli olan, işte arsenik, radon gibi, bunlar çok nadir bunlara maruz kalınması ama ülkemizde asbest maruz insanlar var. Yaklaşık 1 milyon kişi asbest de sigara, akciğer kanseri riskini arttırıyor. Bunlardan uzak durmak gerekiyor.
En son bir şey daha sormak istiyorum. Reflü de çok yaygın bir problem.
Evet.
Reflüye bağlı aslında kanserin daha az görüldüğünü Türkiye'de söylediniz ama hemen şunu sormak istiyorum. Reflüsü olan kişiler ne yapmalı peki kansere dönüşmemesi için? Önlemek mümkün müdür?
Şöyle, reflü ilaçla tedavi edilebilir bir hastalık. Çok büyük bir oranda. %98'i. %2-3'ünde ameliyat gerektiriyor. Ameliyatla bir yemek borusuyla mide arasındaki kapakçığın tekrardan onarılması gerekiyor. Reflü hastalığında önereceğimiz tabii ki kilodan kaçınmaları, aşırı stresten kaçınmaları, çok fazla çay, kahve tüketmemeleri, belirli saatlerden sonra yemek düzenlerinin düzenli olması ki bunlar şehir hayatında çok kolay değil gerçekten. Reflü için bunları önerebiliriz. Reflü azaldığı zaman risk de azalıyor. Çok düşük bir risk ama kanser riski reflüde. Hücreler başkalaşım gösterdikten sonra dahi yıllık risk %1 civarında kanserle ilişkili.
Ben çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada sağlık bültenimiz var.
Yapılan araştırmalara göre her 3 diyabetliden biri şeker hastası olduğunu bilmeden yaşıyor. Uzmanlar diyabet açısından risk grubuna giren kişileri şöyle sıralıyor. Ailesinde şeker hastalığı olanlar, 30 yaşından sonra aniden kilo alan ve beden kitle endeksi 30'a yaklaşmış olanlar, iri ya da ölü çocuk doğumu, tekrarlayan düşük öyküsü, hipertansiyon, kolesterol ve kan yağları yüksekliği.